Karşınızda mifine miçrobite. Evet. Aha. Gazi kamışı eline almış. Başladı gömmeye demeyin arkadaşlar. Ya da deyin. Siz bilirsiniz.
Aji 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 aji.
Şikayet istemiyorum. Bak halkanın üzerindeki ize bakın. Daha sıfır kamış, şimdi açtım. Bak şurada da lekesi var. Yüklenemiyorum ki balığa. Abi. Yüklenemiyorum. Bak bunun bu kadar çektiğine bakmayın. Bu kadar esnettiğine bakmayın.
Oğlum kanodan atman gerekiyor, kanodan.
Oğlum.
Yanlış yapıyorsun.
Halit abi. Nasıl? <laughs> Ya, İyiyse konuş, kötüyse sus diyor, deniyor ya.
Kamışın başını geçelim, susalım.
Tabii. <laughs> Susuyoruz. Bir dakikalık saygı duruşu. <laughs> Neyse dur. Balığı çekelim. Balığa saygısızlık olmasın. Güzel ama ha, fena değil. Bakayım. Var mı yirmi beş? yirmi, bak büyük boy. Büyük ha. Aa öyle.
Biliyorum balıkçılığı.
İfritte tefrit olmasın derler. Şimdi bu kamışa ulaşayım diye kırk takla attım. Bunu bana ulaştıran abime şimdiden teşekkür ediyorum. İsim söylemeyeceğim. Niye isim söylemeyeceğim? İsim söylendiği zaman arkadaşlar siteden banlanıyor. Ya da bizden alışveriş yapmayın tarzında bir triple karşılaşıyorlar. O yüzden hiç isim söylemeyeceğim. Teşekkür ederim. O zaten videoları izliyor. Ara süs.
Ee, seyis kırbacı olur.
Tabii tabii. Bak. Ne diyeyim abi işte Allah. Ha, ha, her şey gözüküyor. Ben ne anlatayım? Selam dostlar. Spor adına her şey tarzı bir incelemeye hoş geldiniz. Hadi bakalım.
I think I'm losing my mind. Trying.
Yaklaşık bir yıldır öve öve bitirilemeyen bir ürünle karşınızdayım.
And spit on that thing, you get me?
Kutu açılışı yapalım. Siyah bir kılıfı var. İki parçalı. Gayet güzel. Şurasına cırt cırt koymuşlar. Beğendim. Bence kılıfı gayet iyi. Kılıfımızı bırakıyoruz. yüz altmış sekiz santim, sıfır iki gram, altmış gram, altı artı bir halkası var. Aji. Aji adı altında üretilen, bu amaçla piyasaya getirilen bir kamış bu. Ne o?
Adam diyor sen cin amına koyayım, evrenin ürünleri gibi acı.
Stanley mi? Mifine Microbite Max iki gram, altmış gramlık bir kamış. üç av yaptım. üçüncü avımda videoyu çektim. Dayanamadım daha fazla av yapmaya.
Ne diyor bu?
Aa çok iyi, çok güzel, şekli güzelmiş, işte teknolojisi buymuş, bunlar yapmış falan filan olmuyor. Ben aslında tüm malzemelerimi yedi sekiz av yapmadan önce incelemiyorum. Direkt böyle paketi açtım. Hadi arkadaşlar hissiyatımızı alalım falan filan değil. Kamışın içindeki epoksiler, karbonlar biraz kendisine otursun diye biraz zaman veriyorum. üç av yaptım. üçüncü avında videosunu çektim. Titanyum halkası olan o üründen aldık biz. İnceliği çok iyi. Sertliği falan üf ya.
Ne kadar komik.
Yani demek isterdim. Ben bunu izleyen insan gidiyor bundan alıyor. Sonra bana sövsünler istemem. Zorla kazandıkları parayı çarçur etsinler istemem. O yüzden her şeyi olduğu gibi anlatmaya çalışıyorum. Görüyorsunuz. Bu şekilde bir kamış. Uç halkasını boyamışlar. İlk uç halkasında ama kusurlar var arkadaşlar. Yani birazcık işçilikten kaçılmış. Mesela bakın şurada bir ip artığı var. Az daha değinmeyi unutuyordum arkadaşlar. Makine yatağının sıkma vidası alttan sıkma. Alttan sıkma vidalarda makineyi düşürme ihtimaliniz çok artıyor. Ben üst segment kamışlarda da bu alttan sıkma vidaları sevmiyorum. Eleştiriyorum zaten videolarımda göreceksiniz. Sevdiğim bir olay değil. Esneklik konusuna da gelirsek esneklik hakkında çok fazla konuşmadım. Zaten videoda bol bol konuşuyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok güzel. Bizimle kalın. Hadi bakalım.
İktisat bilimine göre bir mala ederinden fazla değer verirseniz kazıklanırsınız. Bu arada malın konuşuyor olabilmesi bu durumu değiştirmez.
İzci uyumaz. Kalk.
Kalk inek babası kalk. Sesi full lip baraja giriyoruz şimdi.
Oo.
Hadi bakayım.
Günaydın arkadaşlar. Çanakkale'ye kaçıyorduk. Lanet olsun buraya düştük. Sıla'ya gençler. Adam dediğin bu saatte uyumaz. Tatlı su balıkçılarına buradan selam olsun. Abi merhaba. İnek babası!
Huu, soğuk ha. Balık böyle havada tutulur men. Çaldım gittim valla.
Arabayı sakın geri geri salmayın.
İki tane kaliteli Japon markası kardeşim. İsrail sazanı. Neyse bunu şamandırayla beraber bırakıyorum. Hala yüzsün burada. Takılsın orada. Selamünaleyküm yolcu, ne yapıyorsun?
Sağ olasın. Nasılsın? Üşümüşsün ya.
O uzun zamandan beri benden beklenen bir kamış vardı. Biliyorsunuz bu kamışın reklamı yaklaşık bir senedir aji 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 diye yapılıyordu. Dış minnahlar bu kamışı almamam için elinden geleni yapmaya çalıştılar. Ama elinden gelen bu kadardı. Kamış elimde. Birazdan incelemesini yapacağız. Bizimle kalın. İnsanı en yakınındakiler vuruyor. O kaypaklara buradan selam olsun. Vesselam.
Kopmamıştı.
Yok abi. Bu sefer daha kötüsü. Çin'e Çin. Çin'e Japon takarsam ağlardı valla. Normalde ben kamışları incelerken en aşağı yedi sekiz av yapmayı seviyorum. Ama bu arkadaşlar üçüncü avı. Daha dayanamadım. Daha devam ettiremedim. Attığım bir gram. Hadi yarım gram da silikon olsun. Aldı bıraktı. İnşallah kamış kırılmaz. Kamışın üzerinde hasar var. Videosunu koyarım. Şikayet istemiyorum. Bak halkanın üzerindeki ize bakın. Daha sıfır kamış, şimdi açtım. Bak şurada da lekesi var. Buradan kırılırsa mızıtmak yok. Sonradan Gazi eleştirdi oluyor.
Öyle diyorlar. Çin pisliği, Çin, Çin çöplüğü. Bu olmamış, şöyle olmuş, böyle olmuş. Şu fiyata bu mu olurmuş?
Güzel kamışlar geliyor. Bu hafta stoklarda olacak arkadaşlar. Memnun kalacaksınız.
Siz en iyisi o ne getirmiş bu ne getirmişi boş verin. Doğru incelemeyi kim yapıyorsa onu izleyin.
Dikerler.
Şey ya, microBite Max iki. Onun videosunu çekmeye geldim de. Acayip zevkli, konuşamıyorum zevkten.
Şu mübareğe bir dokunayım ya.
Abi dokun abi. Bir de elle bakayım. Bir şöyle salla.
Oh maşallah.
Oh.
Elhamdülillah maşallah.
Bir de sen de dokun.
Dur.
Neye?
Bir sevaplan. Dokun öyle değil lan.
Ha, siyasi şey hissiyatına. Oğlum şeyle aynı.
Neyle?
Benim evdeki White Bird'le aynı sallanıyor.
White Bird on iki yıllık kamış. <laughs> O kadar deforme olsun.
Ömer abi. Yuttum da oğlum ya. Kafamda bir şey var. Çok
Oh. Abi sen böyle gel. Hatta böyle gel araya.
Geldim.
Seninki suda. Of of. Küçük levrek. Olsun olsun. on beş santim. Kamışa bak. Oğlum kırılırsa komedi olur. Kamışın üzerinde iki tane hasar var abi. Hasara bak bir de. Gözükmüyor. Videosu var. Şurada böyle halka halinde çizik. Boydan boya böyle çevresini dönmüş bir tür.
Nasıl olmuş o?
Bilmiyorum nasıl olduğunu. Açtım. Açar açmaz o şekilde.
Kırılırsa videoda kırılsın diye kamerayı kapamıyorum bile. Çünkü şöyle. Bu kamış hafifletilmek için içindeki reçineyi aldırıyorlar. Reçineyi bayağı bir azaltıyorlar. Karbon da bu yumuşaklıktaki bir karbon da çok kırılgan oluyor. kırk kırk altı T diyor. Bence bu var ya otuz T bile değil. Hop aldım. Hop. Kaçtı. Tasma atamadım. Hop aldım. Hop. Aa, böyle değil. Bakın nasıl. Nasıl alabalık kamışım? Kopar. Ananı oha.
Eh.
Ta buradan koptu lan. Ben elendim. Yarışmacı arkadaşlara başarılar diliyorum. Lan şşt. Siz yeni mi türediniz? Hayırdır? Şeyin dual ipi daha bu.
Abi.
Armored F değil mi?
Vay, aynı malzeme.
Çok güzel abi. Mükemmel. Al sana aji. X R beş yüz.
Sardığım balık yüzüyor.
kırk sekiz A L.
Aynen. Ben çok sevdim.
Gördün mü zıplıyor.
Esnek ama.
Bak bak burası da esnek. Bak ee, esnek ama bak.
Evet. Güzel.
Toplamasına bak. Toplamasını gösterebiliyor muyum bilmiyorum. Abi bir kere sallanıyor, topluyor.
Ben seni anladım.
Esnek olması değil mevzu. Bir balık tutamadınız ya yarım saatten beri.
Dön çakayım, gün Abi yok bir şeyler.
Abi. Aynen. En, en serti bu.
Mumbala mumbala.
Kamışlar uzadıkça yumuşuyor. Ya. İyiyse konuş, kötüyse sus diyor, deniyor ya. Heh, güzel boy abi.
Kamışın başını geçelim, susalım.
Tabii. <laughs> Susuyoruz. Bir dakikalık saygı duruşu. <laughs>
Sen seni kıracağım. Biraz ses çık.
Ha? Ses çıksın ya.
Sen seni kıracağım. Biraz ses çık.
Ha? Ses çıksın ya. Aldım. Of of of.
Mikrofon istiyorum ya.
Çekecek mi acaba?
Bakalım takacağız mı?
Bende hiçbir şey yok. Bak ben kontrol sıfır. Bak. Oğlum yüklenemiyorum ki balığa. Abi. Yüklenemiyorum. Bak bunun bu kadar çektiğine bakmayın. Bu kadar esnettiğine bakmayın.
Oğlum kanodan atman gerekiyor. Kanodan.
Oğlum.
Yanlış yapıyorsun.
Halit abi. Nasıl? <laughs> Dur dur. Şöyle yapayım da sapı da esnesin. Yoksa olmayacak bu iş.
Pensa yok mu abi?
Neyse dur. Balığı çekelim. Balığa saygısızlık olmasın. Güzel ama ha, fena değil. Bakayım. Var mı yirmi beş? yirmi bak büyük boy. Büyük ha. Aa öyle.
Ah pardon. Heh. İfritte tefrit olmasın derler. Şimdi bu kamışa ulaşayım diye kırk takla attım. Bunu bana ulaştıran abime şimdiden teşekkür ediyorum. İsim söylemeyeceğim. Niye isim söylemeyeceğim? İsim söylendiği zaman arkadaşlar siteden banlanıyor. Ya da bizden alışveriş yapmayın tarzında bir triple karşılaşıyorlar. O yüzden hiç isim söylemeyeceğim. Teşekkür ederim. O zaten videoları izliyor.
Hayvan nereye gideceğini şaşırdı.
İsmi bu yüzden paylaşmıyorum. Birkaç kere yaşadık ya da farklı olaylar. Mesela bu kamışı alan arkadaşlarımın çoğu iade etti. Beğenmedik dedi, seni dinlemedik dedi. İade ettiler. İadeler sonucunda gelen havale mesajlarında lütfen bizimle daha alışveriş yapmayın tarzında bir mesajla karşılaştık. Neyse, sorun yok. Biz insanlar rızklarını boş yere harcamasın diye uğraşıyoruz. Yoksa şey değil, bu düşmanlığım falan değil ama bir aji kamış değil. Alacaksanız kasna, kasna için kullanılabilir. Derede kullanılabilir. yedi yüz liraya takım yaptım. Makina, ip, kamış. O bundan çok daha şey, stabil, çok daha istikrarlıydı yani.
Yes abi be.
He, iyi yanını söyleyeyim abi. Çok güzel görünüyor. Gövdesi ince, makine yatağı güzel. Güzel görünüyor. Ama biz kamışları duvara asmak için almıyoruz. Kullanmak için alıyoruz. Güzel duruşunun hiçbir ah aldı bıraktı. Güzel duruşunun hiçbir önemi yok. Hop. Bu.
Kalamız bile alıyor.
Ha, Halit abi biraz daha yükü kamışa ver, daha çok zevk alacaksın.
Gazicim.
Ne oldu?
Bir tadım yapmak istiyorum.
Ha, bir tadım. Tamam, tüm tüm merayı bir gezdireceğim şu kamışla, herkes bir atış yapsın, bir baksın. Önce Talha ile başlayalım. Arkadaşlar lütfen bakın, lütfen sizden ricam.
Gerçekten doğal yorum yapacağım.
Doğru.
Hissiyat için Çıkarıyorum.
Oha, bu ne oğlum?
Dur. Çok konuşma. Çok konuşma, utandırma.
<laughs> Bu ne oğlum?
Şuna bak.
Oh.
Şuna bak abi.
Ama akşam onunla istavrit
Tutar tutar abi.
Elindeki kamıştan
Biz zamanında bunun, benim videom var bunda.
Gazi.
Tuttum ama üzerindeki makine iki yüz elli gram.
Derken bile balık geliyor.
Vallahi makine daha acı. İlk hissiyatım Crosscast bir altının hissiyatı. Aşırı esnek geldi elime.
Gazi
Karasket sonra. Bu kamış incelemeleri arkadaşlar devam edecek. Neden? Çünkü ben kafasına dolar takan birisi değilim. Bu aldatmalı sistemi kafasına takan birisiyim. Herkesin kirli çamaşırları açığa çıkana kadar devam edeceğim. Her şeyi anlatacağım. Çok da can sıkmak istemiyorum videolarda.
الخناس.
Bak kamış güzel abi. İnce gövdesi.
Çok ince de çok yumuşak ama.
Çok ince ama bak şimdi bunu o kadar inceltmişler ki. Heh. Abi bunun reçinesini adam indirmiş de indirmiş, indirmiş de indirmiş. Geride karbon kalmış. Bir de bunu sıfır iki yazmış. Ucu da ince. E abi reçine yok bunda, bu kırılacak. Kırılacak. Göreceksin, kırılma haberleri gelecek. Yani o reçinesi yüksek olan e, Outrange, Stable, Showtime falan filan onlar bile kırıldılar kaç kere.
Seviyorum, getir.
Kutudan açtık, kırık çıktı şimdi, yani şey gibi olmasın. Bunlar çok baş ağrıtacak yani. Zaten ben kaç kaç kişi aldıysa herkese iade ettim. Aldım. Oo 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 güzel balık. Aa bıraktı. Lan ya dört beş tane hiçbir şey, öyle söyleyeyim ya. Hiç yapmadı. Hop aldım aha.
Aksiyonu yaşadık en azından.
Heh. Alsana şunu da çeksene.
Sığ kafada gidiyorsa ayrı. Ama derin kafada kaybetmiyorsan tekneden kullanıyorum.
Tasmasını attım. Kaç mı?
Yok.
Kaçmamıştır. Gelir gelir.
Yok.
Kaçtı mı?
Yok.
Gelir ya, sana yüzer o.
Yok ya.
Allah Allah, vay anasını ya. Bak bir çekmeni şey yapmak isterdim. Kontrol sıfır abi.
Bir gramla atarsın.
Hani şey vardı ya, o Arnavutköy Eşkine'ye aldığım yer var ya. O, bu olsa var ya imkansız.
Ama bir gramla L R F yapıyorum ben.
O balığa yön vereceksin de kaldıracaksın, şey yapacaksın da e, imkansız yani. Adam çoluğunun çocuğunun rızkını gelecek, ürünü harcayacak. Sonra aa, sonra konuşma, konuşma.
Sonra Gazi konuşma.
Olur olur. Ee.
Ya ben konuşuyorum. Gazi niye işine bakmıyorsun kardeşim? Salça oluyorsun bana ha? Ha?
Kes, keline şaplığa bir koyarsan.
Ya Aji getiriyorum sana bir altı.
<laughs> Salla salla.
Söylüyorum.
Bu ne? Kamış?
Microbite mı bu?
Hı hı. Max ikisi.
Aynı böyle kanka.
Acı kamış abi.
Değil mi?
Hiç acı kamış görmüş müydün?
Ha o da ajing geçti kanka. <laughs> S S de ajing kabul Demek ya, ta buradan esniyor ya o da.
Acı kamış abi. Tabi tabi bak bak bak. Şurada bile esniyor bak.
Ben para kazanıyorum. Sen benim
Bak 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 bak. Bak görüyor musun?
Oğlum ağaç dediğin kamış böyle olur.
Bak.
para kazanmamı engel oluyorsun.
Makine yatana kadar esneyecek.
Yalnız yakışıklı yapmış ha.
Tabi tabi yakışıklı. Bak kesinlikle al duvara koy ama kullanma. Yani kullanırsan bayağı küfür edersin.
Ver bak.
Al duvara koy ama. Yani temiz. Bak gerçekten yakışıklı ya. Hani bak yiğidi öldür. <laughs> Hakkını yeme.
Versene biraz ablanı.
Vur bakayım. Wow! Wow!
Vur, vur bana diyeceğim oğlum ya.
O kamıştan olsa olsa şey olur.
Süs abi, duvara süs.
Ee, seyis kırbacı olur.
Tabi tabi. Bak. Ne diyeyim abi işte Allah. Ha, ha, her şey gözüküyor. Ben ne anlatayım? Çizgimiz belli. Kamış burada. Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Dayımızın dediği gibi.
Allah'ım sen ona doğru yolu göster ya Rabbim. Amin. O yoksa o bu yolu bulamaz.
Evet dostlar, bu şekildeydi. Bundan sonra melemen yapacağız. Hadi bakayım. Küçük bir melemen ziyafetiyle Manzaramız mükemmel oldu ya. Sisler içinde güneş doğdu arkadan. Bizim burada levrek bu saatten sonra şu güneş doğduktan sonra kıyıdan uzaklaşıyor. Derine gitmeniz gerekiyor. Belibotla avlanmanız gerekiyor. Aşağıya vibrasyon indirirsin, maps indirirsin, silikon atarsın. Hiç fark etmez ama ileriye gitmeniz ya da derin meralara gitmeniz gerekiyor. Bu çoğu böyle. Çoğu merada bu şekilde. Yani levrek sabah suyunda kıyıya gelir avlanmak için, sonrasında uzaklaşır. İleride birazcık dingin dingin takılır. Ama kıyıya geldiği zaman sabah çok zevkli kıyıdan av. Ya ben sevdiğim için yapıyorum. Belibotum da var. Belibot zaman alan bir uğraş. Böyle herkesin tak diye alıp çıkacağı, yani onu şişirmesi var, indirmesi var, temizliği var, o su var, bu su var. Bunların bakımlarını yapman gerekiyor. Hani harcadığın paradan ziyade zaman önemli. Yoksa belibot çok büyük paralar değil. on bin lira herkesin alabileceği bir para yani. on bin liranın artık çok bir değeri yok. Ama zaman faktörü çok önemli arkadaşlar. Yani zaten çoğu insan, bu hobi yapan çoğu insan kafa dağıtmaya ya da hayatın stresinden uzaklaşmaya geliyor. Buraya böyle küçük vakitlerde geliyorsun. Bunda da belibota çıkamıyorlar maalesef. Bak ben, hani benim az çok tanıyanlar vardır. Ben çıkamıyorsam çoğu insan çıkamaz kolay kolay. Aslında, aslında kanalın konsepti önceden eğlenmekti. Ama ben gördüm ki insanlar bilgiye de aç. Ve piyasada yanlış bilgi veren çakal çok. Yani üstüne alınır alınmaz. İsteyen kişi alınabilir yani. Ama yanlış bu, bu, bu yanlış bilgi. İnsanların mesela eleştiri kabul eden birisiyimdir. Yanlışımı gören arkadaş yorumda yazsın. Kendimi düzeltmek için elimden geleni yaparım. Eleştiri kabul etmeyenler de olur piyasa. Zaten çoğunu tanıyorsunuz, biliyorsunuz. Videolarını da izliyorsunuzdur. Ben zaman israfı olarak gördüğüm için izlemiyorum, takmıyorum da, dinlemiyorum da. Hatta e, bana bir sürü laflar söylenmiş. Benim haberim falan yok. Bana arkadaşlar söyledi. Umurumda da değil yani. Takacak bir şey yoktu. Fakat ben şöyle gördüğüm için kişiye cevap olsun diye değil, kişiye cevabından geçtim. İnsanları yanlış bilgilendiriyor ve bu yanlış bilgilendirme sonucunda insanlar zamanını, vaktini, emeğini, parasını boş yere harcıyor. Ona dayanamadığım için şey yapıyorum. Hadi bakalım. Biz de şimdi melemene geçelim. Ne o?
Adam diyor sen ne cin amına koyayım, evrenin ürünleri gibi acı.
Sunday mi? Menemen Spor. Hindistan sokak lezzetleri.
Meymeler. Talhan'ın elinde.
Kardeşim bana oradan bir yarım yap, yağlı olsun al.
Yarım toz yağlı.
Ben gidiyorum abi.
Ne gidiyorsun? Gel buraya.
Evet, bu kamıştan da bu kadardı. Kendisine teşekkürler ediyoruz. Mifine'ın başarılarını diliyoruz arkadaşlar. Görüşmek üzere. İncelememi istediğiniz kamışlar varsa yazın. Elinizde varsa ya da bak bunu da incele falan filan dediğiniz kamışlara bana ulaşın. Bir şekilde bir yola hala koyarız.
Teşekkür ederim.
Allah'a emanet abi. Kendine iyi bak.
Abi ayağına sağlık, çok memnun oldum.
Haberleşelim.
Telefonum WhatsApp'tan bana mesaj at abi.
Suları ayarla falan. Tamam. Mutlaka ayarla bak.
Abi ayağına sağlık.
Ne ne arayacağım diye?
Allah'a emanet ol.
Su.
Ne kutusu? Sızdırmaz mı?
Aha.
Ne? <laughs>
Hadi görüşürüz.
Fujinlerden verin. Fujinlerden beş altı tane var bende.
Ha, var mı sende?
Aha.
Ha, iyi, tamam.
Fujinlerden çok var.